Arkadaşlar bugün kuzenlerimizle cinli eve gireceğiz.
Kuzenlerimizle.
Bakın az önce e, kuzenlerimi tanıtayım. Ömer Ali, Zeynep, Emir, Muhammed. Olabilir.
İbrahim Emre kanalına abone, ol- abone olabilirsiniz. Bu arkadaşlar benim
Emir de benimle video çekiyor.
Bana da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
arka taraftan girmemiz lazım.
Aynen.
Arkadaşlar bana da abone olursanız çok sevinirim ve
Zeynep'e de abone olun.
Arkadaşlar
size bir sürü abone gönderirim.
Dur lan dur dur. Arkadaşlar arka taraftan girmemiz lazım.
Dur lan.
Arkadaşlar ben biraz tırsıyorum.
Kaçın oğlum bir tane kafa gördüm vallahi. Hak ettiğini gördüm o dolap şeyin orada.
Siktir git Zeynep ya. Geç.
Arkadaşlar.
Allah Kur'an çarpsın ki gördüm lan.
Kur'an'ın almış ağzıma diyor yani.
Allah'ım bizi koru.
Allah'ım bizi koru.
Allah'ım O kimse
Ya
Biz melek
onu öldür Allah'ım. Biz şu anda cinleri kovmak istiyoruz.
arkadaşlar ya arkadaşlar ya bir şey diyeceğim.
Videonun sonunda arkadaşlar bu mantarlara bakacağız.
Ses geliyor.
Aynen.
Dur.
Evet arkadaşlar mantarlar ama boş verin.
Şu dolapta bak. Şurada bir tane dolap var. Oraya bu sefer ya oraya bu sefer başka birisi girecek.
Birini kovdum.
Ben girdim.
Hayır. Ben değil.
Ömer Ali girsin bu sefer.
Dolap açık bir bok yok. Geri zekalı çocuk.
Oğlum ben neden o zaman orada kol gördüm? Ha? Ah.
Şu orada kalıyor.
Ah.
Gelin.
Diken battı.
Yok başka bir şey yok. Ben girmem.
Ha siktir.
Ben de.
Oğlum bom bom diye ses geldi.
Arkadaşlar kaçın. Ne sesi ya?
Ya kaç ya kaç. Ya kaç şimdi öldürecekler bizi.
Kaçın arkadaşlar.
Allah. Allah. Allah'ım.
Ömer Ali kaldı Ömer Ali.
Ne olur.
Arkadaşlar.
Çatıya çıkalım. Bir şey yapamazlar çatıda.
Arkadaşlar.
Çatıya çıkacağız şimdi.
Arkadaşlar. Ben videoyu atacağım.
Ben de arka.
Part 4'e kadar devam edeceğiz. Arkadaşlar. Bize yardım edin. Lütfen bize yardım edin. Bir konuda yardım edin. Lütfen bize. Yardım edin.
Allah'ım. Ne olur bize yardım et.
Arkadaşlar.
Keşke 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 o, o orada kol gördüğümü size videoda gösterseydim gösteremedim.
Çatıya çıkalım. Çatıya çıkalım.
Arkadaşlar arkadaşlar gelin içeri arkadaşlar.
Çatıya çıkalım.
Şimdi videoyu kapatıyorum.
Bum diye bir ses geldi.
Videoyu kapatıyorum şimdilik. Sonra çekeceğim.